1.6 Multijet alıyorsun. Hem büyük oranda sorunsuz hem oldukça performanslı bir motor alıyorsun. Bir de üzerine gene dayanıklı bir çift kavrama kuru tip şanzımanla bir de launch paket nispeten dolu bir araba alıyorsun. Burada konfor bakımından Honda City öne çıkıyor. Yani bu arabanın sınıfının standartlarının üzerindeki esasında bu B sedan olarak geçen bir otomobildir. Eski Rapid falan tarzı bir arabadır. Ama bu segment standartlarının çok üzerinde bir süspansiyon konforu vardır. Çok yumuşaktır süspansiyonlar ama yol tutuş zayıftır tabii. Zaten araba yumurta gibi görüyorsunuz. İnce lastiklerle beraber pek yol tutmaz. Yol gürültüsü fazladır. Kullanım rahatlığı iyi. Atmosferik motor artı CVT şanzıman. Şehir içinde kullanımı çok rahat. Yeterince de performansı var ve tabii ki çok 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 sorunsuz. Bir tek aküsü biraz erken bitebiliyor. Böyle bir sene içerisinde iki defa falan akü değiştirenler var, o kadar. Bunların ikisi birbirine çok denk arabalar. Çok yakın arabalar. Burada 1.6 Multijet olduğu için Egea'nın tüketimi daha düşük olacak. Vakti geldiğinde özellikle 150 bin kilometreden itibaren işte şanzıman robotuymuş, kavramasıymış. Bunun değişmesi gerekecek DCT'nin. Burada ise hiçbir şekilde masraf çıkartmayacak. Aynı şekilde motor da hiçbir masraf çıkartmayacak. Özellikle City'nin arkası çok geniştir. Egea'nın iç mekan kalitesi biraz daha yüksektir. Yakıt tüketimi çok çok önemli değilse, konfor çok çok önemliyse, yani süspansiyon konforu çok önemliyse City biraz daha ağır basıyor. İç mekan kalitesi ve donanım biraz daha öncelikliyse o zaman Egea biraz daha ağır basıyor. Bir de tabii sorunsuzluk deyince City burun farkı da olsa Egea'nın önünde. Biraz daha avantajlı bir araba o açıdan. Birbirine denk arabalar. İkisi de olur ama ikisi de seni mutlu eder yani.